Herkese merhaba arkadaşlar.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin yepyeni görüntülerinden romantik bir video ile daha yine sizlerle beraber.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, aşk dolu, sevgi dolu en güzel karelerinden hazırladığım en özel videoları, en özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Bunun için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum.
I strive just to say I'm alright.
En muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright.
Hoşça kalın arkadaşlar.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.